Merhaba saygıdeğer YouTube halkı, T P T ve T A personelleri. Bugün T A Turkish Armed Forces operasyonlar tanıtımını yapacağız. Dilerseniz operasyonun tanıtımına başlayalım. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Öncelikle base'ten çıktıktan hemen sağa döndükten sonra helikopterin önüne olan adama tuşa basılı tuttuğunuzda karşınıza operasyonlar ve lobiler çıkmaktadır. Buradan operasyonların tanıtımını okuyabilirsiniz. Lobilerden de operasyonları seçebilirsiniz. Şimdi biz öncelikle yeraltı üssü tek kişilik olan operasyon deneyeceğiz. Şimdi dilerseniz operasyonumuza girelim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz bu operasyonda elinizde bir minigun silah, yani süper asker Game Pass'ine sahip olacaksınız. Ve karşıdan gelen düşmanları öldürmekle görevli olacaksınız. Yaklaşık olarak bin beş yüz K O P vermektedir. Bir buçuk, e, üç yüz saniye sürmektedir. Evet, burada görmüş olduğunuz üzere. E, sizin hızınıza göre bu saniye azalıp veya düşmekte arkadaşlar. Yani siz bunu on saniyede de bitirebilirsiniz. üç yüz saniyede de bitirebilirsiniz. Bu operasyonda bin beş yüz onur puanı kazanıyorsunuz. on iki onbaşı ve üstü rütbeler bu operasyona katılabiliyorlar. Şimdi ikinci dalga geldi. Evet, son düştü. Dalga geldi. Bu da son dalga. Burada taktik olarak adamların içine girerek, yani adamları etrafında toplayarak ateş edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için daha hızlı olacaktır. Ee, şu anda öğrendiğim kadarıyla saniye bitesiye kadar adam öldürüyorsunuz. Yani buradaki canınız bittiği an, e, oyundan atılıyorsunuz. Ve buradaki saniye doğasıya kadar da düşmanları öldürmekle zorundasınız. Bence gayet güzel bir operasyon ama bu operasyon yerine beş bin O P veren eğitime ya da bir arkadaşımla ikinci operasyona katılmayı tercih ederim.
Evet, şimdi bu operasyonum bitti. Üste geri dön butonuna tıkladım ve tekrardan beni bulunduğum server'a geri gönderdi. Şimdi ise ikinci operasyonumuz olan çöl operasyonunu, yani iki kişilik ve üç bin civarı O P veren operasyonumuzu yapacağız. Adam geldi adam, benimle gelebilirsin. Lobiye katılabilirsin. Buradan kişi üyesi dolduğuna başlat butonuna basıyoruz ve bizi operasyona atmasını bekliyoruz. Burada biz hiç genellikle durmadan aşağıya atlarız ki helikopterden daha hızlı olacaktır. Bu yolu takip ediyoruz. Yolun en sonunda düşmanlar olacak. O düşmanların tamamını öldürdükten sonra oyun bize üç bin civarı O P verecek. Yaklaşık olarak, e, bir buçuk dakika süren bir operasyon olacak ki bu da en iyi arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz ve hatta daha az dakikalarda bile bitirebileceğiniz bir operasyon. Burada bence tereddütte kalmayın. Dimdirek ileriye doğru giderseniz öleceğinizi düşünmüyorum. Ben arka tarafı temizliyorum adam geldi. N P C'ler yerlerinde hareketsiz durması bize avantaj kazandırıyor. Ee, belli bir müddet sonra öldüremediğiniz kişilerin burada, e, hologramlarını görüyorsunuz. Bunları öldürerek de görmüş olduğunuz gibi operasyonu bitirebiliyorsunuz. Operasyonumuz başarılıydı. Evet, şimdi server'a tekrardan dönelim. Şimdi ise üçüncü operasyonumuz olan beş kişiyle oynanan ama bizim üç kişiyle oynayacağımız bir operasyonu izleyeceksiniz. Dilerseniz başlayalım. Açtığım lobiye gelin arkadaşlar.
Vallahi tekrar gelin. Adam geldi. Bas bakayım. Tamam. Kozmos tekrar tamam. Bu kısım için kusura bakmayın. Birazcık arıza oldu galiba. Atlayın arkadaşlar direkt. Öncelikle burada askeri inzibatın Yıldırım Orduları kıyafetiyle elinizde bir adet taramalı silah, bir adet araba ve H harfine kadar ulaşan ve bu H harflerinin her birinin bir branşı temsil ettiğini, bu branşların içerisinde bulunan dairenin etrafında üçümüz de bulunarak bayrağı e, çekerek o bölgenin sahibi olduğunu şey yaptığımız bir operasyon olacak. Şimdi ilerleyelim. Ee, bu yaklaşık olarak altı bin ila beş bin arası bir op veriyor diye biliyorum. Evet, o şekilde op veriyor. Öncelikle A'yı alıp gösterip e, videoyu burada sonlandıracağız. Bize en yakın olan C var. C'den başlayalım. İçeride görmüş olduğunuz gibi bir sürü mob N P C bulunuyor. Yalnız bu N P C'ler öyle sandığınız gibi bir N P C'ler değil. Her biri güçlü N P C'ler. Şu anda canımı yarıdan aşağıya indirdiler arkadaşlar. İlerlersek sevinirim. İlerleyelim arkadaşlar. Gerilemeyelim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi C kulesinin içine girmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar direkt C kulesine gelebilirsiniz. Bu da ilerleyen zamanlarda tanıtımını yapacağımız askeri inzibat branşının base içi arkadaşlar. Şimdi direkt C binasına gelin arkadaşlar.
Beyler. Gel adam geldi. Kozmos'ta bir sorun oluştu galiba. Ee, videomuz bu şekildeydi. Memnun kaldıysanız ne mutlu bize. Ee, biyografimden Discord sunucuma ulaşmayı, kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.